Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün benim adım Birkadeh Zenci. Bugün kendi bas ayarımı dağıtıyorum. Saldım sana da arkadaşlar. Bu saatten sonra boklusundan türemesine kim ne varsa yeni sövüşe başlayan kahpe orospu çocuklara. Bu basta bana da sövebilirler, arkadaşlarına da sövebilirler, kardeşlerine de sövebilirler. Herkesin anasını sikebilirler yani. Bu saatten sonra barının amına kodumun çocukları. Hani diyecek bir şeyim de yok ya. Anladınız mı amına kodumun embesilleri? Buraları böyle anasını siktiklerim. Buraları böyle. Pixel bu. Ondan sonra bu uygulamamızın adı Amplitude CS. Orospu çocukları. iPhone iOS'ta çalışıyor. Burası böyle. Böyle çalışıyor. Buraları böyle olacak. Şunu çalıştırın. Burayı da çalıştırın orospu çocukları. Barının amına kodum getim orospu çocukları bu saatten sonra. Saldım sana da. Annenizin amına sokabilirsiniz. Annenizin amına sokabilirsiniz. Barının bakayım. Hadi. Eyvallah. Ananızın amına koyayım. Azap Birkadeh ailesine selam olsun. Hep ananızı siktim. Annenizi siktim.